Herkese merhabalar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bizlerden talep etmiş olduğunuz borsalar arası kripto transferi nasıl gerçekleştirilir onu anlatacağım. Bu tür yardımcı videoların devamının gelmesi için kanalımızı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi gelin transfer nasıl gerçekleştirilir onu inceleyelim. Öncelikle her borsada para transferi için kullanıcılara özel vermiş olduğu adres bulunmaktadır. Bu adres göndermek istediğiniz ağ merkeziyetsiz olarak kayıt edilmektedir. Bu adresi bulmak için hangi borsaya para transferi yapmak istiyorsanız, ben Binance'dan Huobi borsasına para transferi yapmak istediğim için Huobi'ye geliyorum. Bakiye kısmından cüzdanıma ulaşıp yatırma sekmesinden adresimi kopyalayacağım. Huobi borsasına para yatırmak istediğim için yatırma sekmesine tıklıyorum. Karşıma bu sekme çıktı. Hangi para birimini göndermek istiyorum? Diyelim ki ben şimdi örnek olması için USDT para birimini göndereceğim. USDT'yi seçiyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. TRC20 ağı diğer ağlara göre daha az komisyon ücreti kestiği için TRC20 ağını seçiyorum. Bana vermiş olduğu adresi kopyalıyorum. Daha sonra Binance'tan para göndermek istediğim için Binance'daki cüzdanıma geliyorum. Buradan da coin çekmek istediğim için çekme sekmesine geliyorum. Huobi'deki USDT para birimini göndermek istediğim için USDT'yi seçiyorum. Huobi'de kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırıyorum. TRC20 ağını seçtiğim için farklı ağ seçmemeye özen gösterin. Yoksa paranız kaybolabilir. Huobi'de TRC20 ağını seçtiğim için burada da TRC20 ağını seçmek zorundayım. TRC20 ağını seçiyorum. Maksimum örnek olsun diye max bütün paramı göndereceğim. Çekmeye tıklıyorum ve bana şimdi güvenlik kodlaması isteyecek. Telefona gelen SMS'i ve e-postaya gelen SMS'i şimdi yazacağız. Evet arkadaşlar, gelen kodları buraya yazdım. Buradan kodu al dediğinizde hem e-postanıza hem de telefonunuza kod gelecek. Bu kodlamaları girdikten sonra Binance'tan Huobi borsasına para çekme işlemi tamamlanmış oluyor. Bu tür yardımcı videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi günler.